Bakar mısın?
Al bunu iç.
Ben hallederim, sağ ol.
Ya gördük. 10 saattir debeleniyorsun. Kimsenin baktığı yok hiç işte.
Eyvallah.
Ne o? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Pardon, tanışıyor muyuz biz?
Yo, neden?
Ne bileyim öyle hani 40 yıllık arkadaşım gibi sordum da bir ne haber kanka demediğin kaldı yani.
Çok komiksin.
Yersen. Ne güldün?
Yok bir şey.
Var bir şey, var var. Söyle, çekinme, sonuçta eski arkadaşız.
Ya boşuna üzme kendini diyecektim ama nasıl olsa devam edeceksin.
Tabii tabii. Sen bana 2 tane de antidepresan yaz. Ben bir hafta sonra sana tekrar geleyim.
Ha, sen geç dalganı.
Bak kızım, ben senin gibileri çok iyi tanırım. Her şeyi bildiğinizi zannedersiniz. Yok işte aman unut, aman geçer, takma kafana. Ha bir de şey var, hayat kısa, anı yaşa. Sen şimdi carpe diem'e falan da girersin kesin.
Hiç işim olmaz.
Bak bak, kesin çözersin beni.
Çözdüm bile. Aşk acısı çekiyorsun belli. İstediğin kadar hayır de, öyle olduğunu sen de biliyorsun. Gözlerinden belli.
Zekalı ya. Adama bak. Bir de gelmiş boşanalım diyor. İnsan bir özür diler, bir kendini affettirmeye çalışır. Ama nerede? Mine! Mine! Atakan geldi. Halil'le birlikte burada yaşıyorlarmış. Pastaneyi de satmışlar. Bir de elime böyle bir zarf tutuşturdu. Neymiş efendim? Bu benim payımmış. Ha bir de ne diyor biliyor musun? Eğer istersen ben boşanabilirmişiz. Duydun mu? Atakan geldi diyorum. Mine iyi misin canım? Mine? Mine iyi misin?
Vallahi güzelim, hiç kusura bakma, bal gibi aşıksın sen bu kıza. Bak gör 3 gün sonra hop İzmir'desin.
Görüşürüz.
Artık kart atarsın bana çeşmeden. Sevgili Hayal, sen bu satırları okuduğunda...
Hayal mi senin adın?
Ha, seninki ne?
Güven.
Memnun oldum. <laughs> Dur, ne diyordum ben? Ha. Sevgili Hayal, sen bu mektubu okuduğunda ben çok uzaklarda yavuklumla birlikte böyle martılara simit atacağım.
Yeter ya, tamam yeter.
Sen gerçekten unutmak istiyor musun o kızı?
Evet dedik ya.
Tamam, o zaman sana yardım edeceğim.
Almayayım ben, sağ ol.
Yok, al. Ve dediklerimi aynen uygula, tamam mı?
Bakarız.
Tamam, sen bir dinle o zaman. 1. Önce ona ait olan bütün eşyaları ortadan kaldıracaksın. Gittiğiniz yerlere gitmeyeceksin, dinlediğiniz şarkıları dinlemeyeceksin, telefonu da sileceksin rehberden. 2. Sosyal ortamlardan asla uzaklaşmayacaksın. Yani öyle bir kenara çekileyim, yalnız kalayım falan bunlar iyi şeyler ama bir süre sonra darlayabilir. O yüzden böyle sohbet, muhabbet ortamlarından kopmayacaksın. 3. Tatile çıkmak çok iyi bir fikir. Sen bunu bir düşün. 4. Onun seni kesinlikle hak etmediğini düşüneceksin. 5. Ondan önceki hayatın nasılsa aynen o şekilde yaşamaya devam edeceksin. 6. Sakın aşık olmaya <laughs> kalkışma. Çok zor. 7. Tüm bunları denedin, olmadı. Geçmiyor bir türlü aşk acısı. O zaman ne yapacaksın?
Herhalde bileklerimi böyle buradan böyle dikine keseceğim.
<laughs> Yok. Yok, o en son. Önce psikoloğa gideceksin. Anlatacaksın böyle içindekileri, bir rahatlayacaksın. Ondan sonra olmadı bilek.
Ondan sonra
Bir tane daha var. O en etkilisi. Onu en sona sakladım.
merakla bekliyorum onu.
Mine! Mine bak korkutma beni! Mine ne olur aç şu kapıyı! Mine aç şu kapıyı! Mine! Mine! Canım neyin var, ne oldu?
Ben artık dayanamıyorum. Ben ne yapacağım?
Tamam canım. Tamam geçecek hepsi, söz veriyorum.
Efendim Atakan. Yok, duymuyor Güven. Dönmedi herhalde.
E tamam işte burada kalırsın. Yarın gidersin.
Yerimiz de var hem.
Ne ara tuttunuz siz burayı?
2 gün önce.
Apar topar geldik zaten. Gelir gelmez de girdik bir emlakçıya. Elimizde eşyalı ev var deyince de tuttuk hemen. Aslı'nın haberi vardı, söylemedi mi?
Bir şey söylemedi. İzmir'de değil mi o?
Çalışmaya başlamış. Hocası iş bulmuş da.
Ha. Güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.